Fısım ya. Ben burada oynayamıyorum ya. Vallahi ben burada çok fısım.
Ya istasyon mu? O evi bana bırak.
Durum bir bir mi Ahmet? Şu an.
Aynen bir bir abi.
Tamam. Ama sarıyor ama ha Ahmet. Çok deli sarıyor.
Ya abi. Bak bir şey diyeyim mi sana? Kazansa da kaybetsek de abi sarıyor.
Dostluk, dostluk dayı, dostluk.
Dostluk önemli olan.
Vallahi dostluk.
Ya sabaha kadar sarsın, istersem kaybedeyim. Sabaha kadar sarsın.
Biz yine yenelim de boş yapma Ahmet, yenek.
Ev tarafı var iki. Ev tarafı iki.
Oo, o ne o?
Emre sol, Emre sol.
Uf.
Kurdu.
Biri bizim eve girdi.
Sol tarafında da var ha.
Lan ev ev. Ömer ha.
La evde adam gitti o tarafa.
Ya bırak adam gitsin.
Arkalayacak bizi.
Ömer arkana dikkat et yeter. Gir gir gir. Adama yardım et. Çabuk çabuk çabuk.
Çözdü, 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 çözdü. Sakin ol.
Ha, çöz çöz sen çöz. Bırak.
Ne oluyor amına?
Bırak bırak bırak.
Yardım et, yardım et, beraber çöz. Helal, elinize sağlık. A F K mı? Baksana bir seri bak. <laughs> Elinde bıçak var, koşamıyor ki.
Herhalde.
Amına koyayım, ben de yanlış yere gidiyorum ya.
Gidemiyor.
Bizim basaya gidiyor manyak.
Sonradan aklıma geldi, ben
Vallahi ben ben de senin gibiyim.
Ben sizi sürekli
yanlış yere gidiyorum.
İstediğim bir map açtıracağım kendine. Öyle oynayacağım dayı. Vallahi sıkıntı yok dayı.
İstasyon alt giriyor oralara.
Of Allah'ım. Bastı istasyonu. Ev, ev gitti, ev gitti. Ev gittiler, ev gittiler dayı, ev gittiler.
Ev mi gitti istasyon mu?
Şey orada. Ahmet dikkat et, aşağıda bir kişi var.
Ev oynadı, ev oynadı.
Şey istasyon altının önünden geçecek. Şalo, şalo önünden geçebilir abi.
Orada.
Helal. Lan. Benim elimde bıçak kaldı amına koyayım. Aa, Ahmet'i vuracak şimdi.
Lan onu seni orada vuramadım. Sil.
Ahmet'i vuracak şimdi. <laughs> Vurdun mu?
Lan vuramadım, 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 vuramadım.
Vuramadı.
Götünü dönmüş bana pezevenk.
<laughs>
Biri istasyon altına gelseydi ben de keşke.
Ev gene abi.
Abi ev sağlam oynuyor o zaman. Hep ev oynuyorlar.
Abi istasyon altının önünde.
Lan Emre duran adama bile body atıyorsun lan.
Döndü döndü. İstasyon döndü.
Uf.
İstasyon yok.
Ben bayağıdır oyun oynamıyorum bura.
Aa, ev tarafından sıkıyor kendi evi.
İstasyon al.
Alt mı?
Emre kolum yok, kolum.
Bana sal, bana sal.
Kolum yok. Sağda.
Solda, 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 solda.
Sol sol. Sol Çeto abi.
Helal.
Vallahi baba ben yedi sekiz aydır oyun oynamıyorum.
Vallahi dayı sen yedi sekiz ay önce biz bir bıraktık, iki sene girmedik, en son girdik. Gene girdik. Lanet olsun mu?
Ne zaman oynuyor? Ne zamandır oynuyorsun?
Ben bunu yeni çıktığından beridir oynuyorum. Bir ara ara verdik işte dediğim gibi dayı. Ondan sonra
Ne zaman bıraktın abi onu söyle, önemli.
ee, ne zaman bıraktım dayı? Vallahi bundan iki üç sene önce bıraktık. Sonra tekrar döndük. Ben şu an iki üç senedir oynuyorum.
Tamam abi ben yedi sekiz aydır daha yeni başladım.
İstasyon oynadı.
Lan abi. Lan abi.
İstasyon bir var. Umut'un canı çok az ha.
Aa oynayamıyorum ya.
Oraya çıktı önünde sağında sağında.
Boru boru zaten.
Umut'un canı çok az.
Arkan.
Sessiz.
User entered your channel.
Eve kurmuşlar.
E, eve vurdu. Oradan atlama, canı çok. Helal lan sana.
Selamünaleyküm.
Of, güzel vuruş.
Güzel vurdu.
Oğlum bunlar daha yeni mi ele alıyor? Ahmet.
Aynen.
O, o da kaç?
Ben altı kill aldım, altısı da body.
Dur kanka serideyiz. Bekle.
O da kaç?
Arkadaşlar bir hayırlı olsun alırım. otuz bir bin öldürmeye geldik.
Serideyiz.
O da kaç?
Serideyiz diyorum bak oyundayız.
O da kaç diyorum amına serideyiz diyor ya.
Klan V C'deyiz.
Bak oğlum sunucu bir de klavyesi de serideyiz diyor.
Klan V C.
Ha.
Yok bot kafalı anlamıyor musun?
Lan serideyiz diyorum, normal serideyiz.
Ev oynadı. Ev oynadı.
Önünde Ahmet. Ya nereden vuruyor anlat.
Yok abi. Aa önünde. Emre. Girdi girdi.
Ananı s**.
Zıplıyor.
Sessiz. Allah kahretsin senin gibi çocuk.
Kırmızı biziz değil mi abi? Bas istasyon altı.
Aynen.
Direkt. Hiç kimse ne bir arka Kaan'ın gibi yapmaz.
Bizim kanalda.
<laughs> Başka hangisi?
Ölüyor ya abi, bu çocuk hile ya.
<laughs>
<laughs>
Lan.
Nerede?
Çok. Tamam ayrılma ayrılma ayrılma. Çeto abi kurduk.
Geliyorum dayı, buradan geliyorum.
Ömer önünde.
Lan Ahmet bana niye heyecan yaptırıyorsun? Elim ayağıma dolandı. <laughs>
Oğlum adamı görmedin lan.
Ahmet öyle ya.
Adamı görmedin.
Kanka gördün mü? Gördüm de belli etmeyeyim diye silahın ucunu kenara çektim.
Ahmet öyle ya Ahmet. <laughs> Kolon boru yap da şeyden gidelim, eve basak oradan.
Kolondan mı?
Kolondan eve gidelim.
Kolon altı.
Var kolon altta.
Kolon altı var.
Kolon altı iki.
Sağda sağda istasyon. Çok iyisin. İstasyon oyna, istasyon oyna.
Dur abi dur. Aa! Koluma sıçacağım ya.
Helal. Oyna istasyon dayı.
Base tarafı.
Nerede bu?
İstasyon alt.
Abiler kol, kol ameliyatı olacağım.
Lan!
Bana para verebilir misiniz?
Oğlum bu ne ya? dörde üç kilo, sıfırda sıfır ne ya?
Allah'tan güçlü kullanıcım var ha.
Abi şey girdim ki çara bitmiyor. Bu çara biri girmiyor.
Baba alttan istasyon iyidir ya. Alttan istasyon iyidir. Her bir şey Kurdistan diyor. Amına koyan ben böyle işi diye.
İstasyon alt bir.
Hadi abi gel gel. Gel. Gel.
Yanında şalap.
Lan nasıl vuramadım?
Gel amına koyayım. En son abi silah aldıracağımız var.
Nerede? Efe.
Tamam ben de o, ben de o.
Kırmızı konteyner, kırmızı konteyner.
Rota.
Baba kim yapıyor o mikrofon üfleme sesini? Cidden bak çok rahatsız edici bir ses dayı ya.
Ozan'ı mı sandın acaba? Zalim patron.
Anasını satayım can bırakmadı.
Aa istasyon şey kolon kolon kolon.
Kolon kolon altı var.
Kolonun canı yok.
A, istasyon.
Kolonun da canı yok. Ha kaldı tamam. Yukarıda da var, aşağıda da var. Ma. Emre ev tarafa geç. Koş koş. Çeto abi sen de sen de sen de kursun.
Bir dakika sessiz, bir dakika.
Kurdu abi.
Az sakin. Ananı sikeyim.
Hala burada. Sessiz.
Bu kendi bası tarafı abi.
Of.
Altında altında.
Altında altında arkanda arkanda arkanda. Tam gösterme, zaman oyna, zaman oyna.
Sen orada hiç göstermeyecektin Emre.
Ben tek kalmışım, haberim yok.
Maşallah maşallah.
Sen orada gene göstermeyecektin kanka. Orada duracak. Baktım bomba sesi geliyor, atlayacaktın aşağıya mı? Kaç vurduydun demin kella? on altı mı ne?
ScorpiaN eli bana salsana ya.
Tamam.
Bir ismimiz kalsın.
Ne atayım?
Eli bana salsana diyorum Scorpion'u.
Oğlum akşama akşama kadar zaten geceye kadar seri atacağız.
Hmm.
Bura ben birkaç el daha atar çıkarım. Ben işe gidiyorum.
Ha istasyon sağda. Çat abi. Kapıya kapı attı. Ha siktir be. Ulan Umut.
beş beş oldu ha arkadaşlar. Şu şu istasyonu al bir artık.
Kırmızıyız. İstasyon gir.
Rahat.
İstasyonu al.
İstasyonu alalım. İstasyonu alalım.
Panel tarıyor. Bir kere arıyor. Koru beni. Panel koru beni.
Helal be.